Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube sayfasına hoş geldiniz. Yerimiz, Gönen merkeze on dört kilometre mesafedeki Bostancı Mahallesi'ndedir. Toplam beş yüz otuz altı metrekare olan yerimiz iki ayrı tapudadır. Birinci tapuda üç yüz elli altı metrekare ev ve avlusu geçmektedir. İkinci tapuda yüz seksen metrekare arsa geçmektedir. Yerimizin birinci bölümündeki üç yüz elli altı metrekarelik alanda iki katlı müstakil ev mevcuttur. üç yüz elli altı metrekarede iki katlı eski tip ev mevcuttur. Birinci katı doksan metrekare, ikinci katı yüz metrekaredir. Evimizin elektrik, su ve resmi yolu mevcuttur. İmarla ilgili herhangi bir sıkıntısı yoktur. Evimizin çatısında akma veya sızma mevcut değildir. Ama aktarılırsa çok daha iyi olabilir. Evimizin bakımsız kaldığı için tadilata ihtiyacı vardır. Yine bahçede aynı durumda bakımsız kaldığı için temizlenip toparlanması gerekmektedir. Tadilat ruhsatı alınıp tadilatla oturulabilir duruma gelebilir. Tadilat konusunda yardımcı oluruz. Evimizin alt katı genelde depo olarak kullanılmıştır. Evimiz kırmızı tuğladan yaptırılmıştır. Evimizle ilgili her türlü soru ve görüşleriniz için lütfen arayınız. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz elli bir yüz otuz yirmi doksan dört, sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış iki on iki sıfır yedi.
İkinci yerimiz evimizin hemen yanında bulunmaktadır. Evimiz ile arasında sadece yol vardır. İkinci yerimiz yüz seksen metrekare arsa vasfındadır. İçerisinde yüz metrekare dam mevcuttur. Yerimiz son derece sağlam yapıdadır. İsterseniz hayvan bakabilir, isterseniz içerisindeki malzemeleri ev tadilatında kullanıp hobi bahçesine çevirebilirsiniz. Bostancı Mahallesi Gönen merkeze on dört kilometre mesafededir. Köyümüz iki yüz doksan altı hane, toplam nüfusu bindir. Köyümüzde iki adet market, çocuk parkı, bir cami, iki adet kahvehane mevcuttur. Gönen merkezden köyümüze iki şerit asfalt yol mevcuttur. Köyümüzden Gönen merkeze her saat başı dolmuş geçmektedir. Köyümüzün geneli manav, Arnavut, Macır, Pomak ve Yörüklerden oluşmaktadır. Köyümüz bölgenin en geniş meralarına sahip köylerinden birisidir.
Bu güzel köyde bu güzel yere sahip olmak istiyorsanız hemen arayınız. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz elli bir yüz otuz yirmi doksan dört sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış iki on iki sıfır yedi.